Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne su'e bicehaletin thumme yetûbûne min qarîbin feulâike yetûbullahu aleyhim ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Sadakallâhul azîm ve bellagânâ rasûluhun nebiyyuhul kerîm. Elhamdülillâhillezî cealenâ minel müslimîn. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul vârisûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Onlar Firdevs cennetlerine varistirler. Temelli bir şekilde oraya varis olacaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet. Artık Ramazan-ı Şerif ayının son günlerine doğru geliyoruz. Bugün yirmi üçüncü gün. Kadir Gecesi ile ilgili Peygamber Efendimiz ne buyuruyordu? Tek gecelere bakın. Son on günün tek gecelerine, yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz. Rabbim hakkıyla idrak edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Bugünlerde zikrullah'ı artırmak lazım. Var gücümüzle Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya, kazanmaya odaklanmamız lazım. Bunu neye benzetiyorlar? Bir yarışmada, hani e, diyelim ki hani atlar yarışıyor ya, tam son düzlüğe girdikleri zaman ne yapıyorlar? Tamamen bütün güçlerini, bütün eforunu sarf ediyor. Biz de işte son on günde, çünkü cehennemden azat günleri bunlar. Bu günlerde var gücümüzle ibadet-ü taate sarılacağız. Mümkün mertebe orucun dışında yapabilen sadaka versin, yapamayan zikrullahla meşgul olsun. Yani Cenab-ı Hakk'ı nasıl razı etmemiz gerekiyorsa, özellikle istiğfarı çok artırmamız lazım. Bakın Cenab-ı Hak buyuruyor ki: İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne sû'e bicehâletin.
Cehaletle diyor bir günaha dalarsa kişi ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ, hemen diyor aklının başına toplayıp da hemen yakından diyor istiğfar çekecek olursa اِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى اللّٰهِ, bu diyor benim üzerime. Ne demek yani? Ben diyor bunu affedeceğim diyor. Cenab-ı Hakk'ın bakın ayetle sözü var. Yani kişi bir hata yaptı, bir yanlışa düştü. Fazla vakit geçmeden hemen tevbe edecek olursa, istiğfar edecek olursa Cenab-ı Hak hemen affediyor bunu. Şimdi kişinin sağında bir melek var, solunda bir melek var. Günah yaptığı zaman kişi <clears throat> solundaki melek sağdaki meleğe sual ediyor. Sağdaki melek amir, yazayım mı diyor. O da diyor ki bir saat bekle, bakalım tevbe edecek mi? Tevbe ederse bir şey yazılmıyor. Bakın Cenab-ı Hakk'ın merhametine bakın. Tevbe etmezse bir günah yazılıyor. Fakat bir sevap işleyecek olsa hemen yazılıyor on katında. Bakın Cenab-ı Hakk'ın şimdi ayetlerde men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha, kim diyor bir hasene yapacak olursa hemen anında on sevap yazılır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ama hatalarda böyle değil. Sevaplarda on katından yazılıyor. Hatta bazı efendim amellerde, özellikle sadakalarda Cenab-ı Hak buyuruyor ki مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, kim Allah yolunda bir infakta bulunursa كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ ف۪ي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِيَةُ حَبَّةٍ. Bir diyor efendim hardal tanesinde yedi başak vardır ya, yedi çarpı yüz Cenab-ı Hak onunla şey yapıyor. yedi çarpı yüz tam yedi yüz katına kadar sevap vereceğim diyor Cenab-ı Hak. Bakın bir sadaka verdiğin zaman yedi yüz lira vermiş gibi Cenab-ı Hak kabul ediyor. Evet. لَوْلَا تَسْتَغْفِرُونَ اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ey kullarım, şu istiğfarı öğrenmeli değil misiniz ki günahlarınızı affedeyim, sizi mağfiret edeyim, size merhamet edeyim. Cenab-ı Hak bütün aleme böyle nida ediyor. Pekala, Cenab-ı Hakk'ın affetmeyeceği günah var mı acaba?
وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. Şu kişinin diyor tevbesini katiyen kabul etmiyorum diyor Cenab-ı Hak. Bak. Hatta izâ câ ahadehumul mevtu. Onlardan birine bir efendim ölüm geldiği zaman diyor kâle inni tubtul ân. Şimdi ben tevbe ettim derse diyor velellezîne yemûtûne vehum küffâr. Bunlar diyor kabul değil, kafir olarak.
Pişmanlık fark etmiyor.
Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifi var. Kişi gark, gark etmeden diyor, yani gark yani boğulma hali. Can hançereye geliyor. Hançere şurası. Heh, gırtlağa. Buraya kadar diyor tevbe kabul olur. Ama diyor boğulma başladığı zaman, hani biz paraya gark etti diyoruz ya, gark ne demek? Boğulmak yani. Bura başladığı zaman artık ondan sonra tevbe kapısı kapanıyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ne buyuruyor? Kişi diyor gideceği yeri görmeden ölmez. Herkes son demde ya ey filan kişi sana cennetle müjde olsun veya ey filan kişi sana cehennemle müjde olsun diye gideceği yeri gö- gösteriliyor. O yüzden bazıları gülerek gidiyor. <clears throat> İşte Cenab-ı Hak bunu anlatıyor. Kâle inni tubtul ân. Şimdi tevbe ettim derse diyor, bu diyor kabul değil. Bakın Firavun'un bir kıssası var. Tam ölümü anında, ölümü anında ne diyor? <clears throat> Âmentu billezî âmentu billah diyor Firavun. Ve câveznâ beni İsrail'el bahra. Böyle İsrailoğulları denize geçtiği zaman onlar da peşinden gidiyor ya, hani Kızıldeniz yarılıyor Musa Aleyhisselam'ın asasıyla. فَاَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا. Firavun ve askerleri takip ediyorlar. Diğer taraftan İsrailoğulları çıkıyor karaya. Fakat tam o anda deniz birleşiyor.
Deniz birleşiyor.
Cenab-ı Hak emrediyor tabi. Hatta اِذَا اَدْرَكَهُ الْغَرَقُ, bak gene gark, garktan bahsediyor Cenab-ı Hak. Yani boğulmak. Firavun diyor tam boğulacağı anı efendim anladığı zaman diyor, boğulacağını anladığı zaman قَالَ آمَنْتُ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا الَّذ۪ي آمَنَتْ بِهِ بَنُو İsrail. Ben de diyor İsrailoğullarının diyor taptığı ilahı ben de iman ettim.
Deyince Cenab-ı Hak "El-âne ve kad asaytu qablu ve kunte minel müfsidin." Şimdi mi diyor iman ettin? Bundan önce diyor ortalığı ifsad ettin, fesada verdin. Tefsir kaynaklarında dokuz yüz bin bebeği kestirdiği söylenir. Boğazlattığı söylenir. Görüyor musun?
Musa Aleyhisselam'ı öldürmek için.
Tabi. Yani Musa Aleyhisselam'ın onu arıyor. Yani müneccimler, kahinler demişler de bir rüya görmüş Firavun. Senin yerine İsrailoğullarından bir çocuk gelecek, bütün saltanatını mahvedecek, senin yerine geçecek deyince vay diyor. İsrailoğulların doğan bütün çocuklarını boğazlatıyor. Tam dokuz yüz bin bebeği böyle kestiriyor. Buna rağmen Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a risalet görevi verdiği zaman, peygamberlik görevi verdiği zaman فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ey Musa diyor Cenab-ı Hak, kardeşin Harun'la birlikte gidin, kavlen leyyinen, güzel söz söyleyin. Yani İslam'ın başlangıcı budur. Güzel anlatın diyor. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Belki diyor yola gelir. Yani bu ne demek? Kişi ne kadar günahkar olursa olsun Cenab-ı Hak şu gark hali başlamadan, yani şu boğulma hali, ölümün o boğulma hali başlamadan muhakkak Cenab-ı Hak tevbeleri kabul ediyor. Fakat Rabbim nasiplilerden eylesin inşallah. Tevbeyi geciktirmek caiz değil. Bakın bunun dışındaki bütün şeylerde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki teenni ile hareket edin. İtidalli olun fakat diyor tevbe, tevbe hususunda hemen yapacağız. Hiç geciktirmek caiz değildir. Cenab-ı Hak bakın ne buyuruyor? وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. Size diyor ölüm gelmeden evvel vereceğiniz şeyleri, infak edeceğiniz şeyleri hemen yapın diyor Cenab-ı Hak. فَيَقُولَ Rabbi, sonra dersiniz ki لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Ya Rabbi bir süreye kadar beni gene ertelesen de فَأَصَّدَّقَ وَاَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Sadaka verseydim, efendim salihlerden olsaydım. Bunlar diyor başınıza gelmeden infak edeceğinizi edin. Tevbenizi hemen yapın.
Bakın teravih namazları işte kaldık böyle. Son on gün İnşallah Kadir Gecesi'nde dolar inşallah. Bakın her zaman şunu söylüyorum. Kişi trilyonlarca sene ömür olsa, trilyonlarca sene teravih namazı kılsa, hatırlıyor musunuz bu sözümü? Kıldığı iki rekat sabah namazının farzı kadar değerli değil. Bakın farzı kadar, çünkü farz, bakın farz ne demek?
Allah'ın emri.
Allah'ın emri hususunda bu şu demek, kanunun en sıkı maddesi. İçimize giren hava gibi, su gibi. Bunlar olmazsa insan yaşayabilir mi? Yaşayamaz. İşte farz da böyledir. Biz maalesef teravihi daha üstün zannediyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak nazarında farz en kıymetli olandır. Ondan sonra vacip gelir, ondan sonra sünnetler gelir. Rabbim inşallah şu namazın kıymetini, ehemmiyetini anlayabilmeyi nasip eylesin. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.